Merhaba arkadaşlar. Bugün e, klavyesinde yavaş yazıp da e, on parmak yazmaya çalışanlar veya klavyesini ilerletmek isteyenler için muazzam bir siteyle geliyorum. Öncelikle Chrome'u açtık. Z T Y nokta P site bu arkadaşlar. Bu siteye giriyorsunuz. Sonrasında burada New Game diyorsunuz. Hem oyun havasında hem de klavyenizi hızlandırabilirsiniz. Burada New Game dedik. Şimdi burada bize harfler gönderiyor. Ben mesela turn diye yazdım. Mary diye yazdım. Off diye yazdım. Long dedim mesela. Bölüm biri bitirdi. İkinci bölüm başlıyor. File. Tabii her defasında daha da zorlaştırıyor. on parmak yazmak isteyen arkadaşlar için e, gayet güzel bir site. Tavsiye ediyoruz. Her defasında daha da fazla zorlaşıyor. Neyse. Daha fazla için kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.